Ayağa kalkabilir miyim? Bu, bu performansın karşısında ayağa kalkabilir miyim?
Efendim? Ya çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ne demek?
Ger- gerçekten teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, ben.
Vallahi elimden geleni yaptım.
Sen değil, ben.
Elimden geleni yaptım.
Süperin süperi onu söyleyeyim.
Şöyle bir elbise giyemedim ama elimden geleni yaptım
Muhteşem.
Vereyim mi?
İbrahim Bey.
Bir şey diyeceğim. Nasıl eşlik ettik sana?
Harikaydınız.
Altın kızlar gibi.
İna, niye hiç mikrofonlarınız yoktu peki elinizde?
Öyle biz araya girmek istemedik.
Bir tek vallahi Şafak'ın vardı elinde. Bir de Serdar da eşlik etti arada, duydum Serdar.
Evet, arada Lerzan Bey.
Evet.
Ben ben senden rol çalmak istemedim.
Ama sonra şarkı söylemek istiyor. Sen nasıl söyleyeceksin şarkı?
<laughs> Ay, ay bize bodylik.
Ay şimdi sesim böyle falan.
Evet.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki Paşa'nın şeyi yapılacaksa, filmi filmi yapılacaksa ilk teklif, teklifi sana gelmesi lazım.
Vay.
Zeki Müren'in.
Ay inşallah.
Zeki Müren'in.
Gurur duyarım. Çok teşekkür ederim. Sizin de böyle düşünmeniz ayrıca
Ay evet çok.
Yemin ederim, bak, yemin ederim, bak, yemin ederim.
mutlu etti beni.
Biz yer bulamadık be Bodrum'da gittik. İbrahim Tatlıses ağırlığını koyduk da yer bulduk. Torpil. Vallahi.
Siz de yer bulamıyorsanız artık.
Torpil yaptık, torpil. Vallahi yer yoktu, yemin ederim.
Lerzan hiç gelmediği için bilmiyor nasıl olduğunu.
Nasıl gelmedim?
Hiç, nerede?
Ay hiçbiriniz beni geçmişte gözünüz görmemiş.
Başkasını mı izlediler acaba?
İnanamıyorum şu anda. Şu an çok bunalımdayım. Polat.
Hayır Lerzan, sen gelsen ben hatırlarım, gelmedin öyle.
Aytül'le.
Ha.
Ya.
Ben görseydim ne yapacaktın? Gelecek miydin? Yok.
Hanımefendi, Lerzan Hanım, biz sizi her zaman görüyoruz.
Ben sizi görüyordum da siz beni görmemişsiniz.
Samimi söylüyorum bak. Gerçekten yani böyle yaşınızı almış bir kadınsınız ama evet.
Şu an. Ben.
Yani ama
Aa,
Ne anlamadım.
yıllanmamış bir
Bak görüyorsun.
Ne diyor?
yaşını almış
Bu arada bir dakika bir dakika.
yaşınızı almış
bir, bir, bir
Bir dakika.
kadınsınız dedi ya.
kadınsınız ama bak yıllanmamış bir kadın yani hala yaşını göstermiyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada Şafak benim çok eski arkadaşım.
Tabii. elli dört yaşında ya.
Oğlum inanırlar. Annem daha elli dokuz doğumlu.
Ama göstermiyorsun bak. otuz, otuz beş, otuz altı.
Yok canım, bir şey söyleyeceğim. Demin üniversitede birlikteyiz dedi, biliyordur Şafak doğru yaşını değil mi?
Tabii tabii ben, ben elli dördüm.
Evet.
Şafa aa.
Yani artık siz şey yap.
Ya inanırlar oğlum.
Tabii tabii.
Doğruyu söyle de bir.
Yaşa girmeyelim.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Keşke elli dört olsan ve böyle olsan.
Şafak, yaşa girme.
Değil mi?
Yok yok otuz beş
Allah herkese
Evet. Herkes,
gösteriyorsun vallahi bak.
çok versin.
Allah herkese böyle bir elli dört versin.
Evet. bin dokuz yüz,
Biblo, biblo.
Biblo, aynen Barbie
bin dokuz yüz
Serdar.
gibi yani.
Serdar'ın manasını biliyor musun?
Oğlum.
Serdar başkomutan demek.
Başkomutan bir, bir de Kürtçe'de Serdar.
Ser.
Yani kafası dar.
Aa. Başkomutan ya. Ser.
Serdar, seri dar.
Ha, başı dar.
Dar demek.